Selamünaleyküm. Merhaba. Nasılsınız? Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Hoş bulduk. Merhaba. Nereye geçelim?
Buyurun isterseniz çıkalım yukarı.
Tamam. Şöyle yapalım. Size de şöyle arkadaşlar takdim. Ee, Süper Lig'de top oynamış insan takviyeleriyle e, biz Süper Lig kadrosu kurup e, olmazsa olmazımız ilk önce e, tahta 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 dedikleri artık yani şu tahtanın ne olduğunu sorsanız birçok kişi de bilmiyordu tahtayı ama ağız alışkanlığı tahta açılacak mı? E, tahta dediğimiz yani transfer yasağımız kalkacak. E, bununla ilgili ödemeleri yapıp e, biz futbolcularımızı transfer yapıp kesinlikle olmazsa olmazımız Süper Lig'e çıkmak.
Evet, çekiyorum.
Ya sabır de.